Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Truck Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde Mercedes Sprinter DLC'si gelmişti. Bir önceki videoda da biz onu kullanmıştık. Hatta Aras Kargo skin'i yapmıştık. Kargo taşımıştık. Bugün de o DLC ile birlikte gelen Sprinter DLC'si ile gelen ambulans kullanacağız. Bugün hasta taşıyacağız. Şöyle göstereyim size. Bakalım 604 kilometrelik bir yolumuz var. Açık hava, sabah oynuyoruz. Şöyle sirenlerimizi açalım. Kornaya bir basalım. Ha, keşke şu sirenleri açtığımızda ötse veya gerçek ambulanstaki gibi ses çıksa güzel olurmuş aslında. Neyse. Şimdi şöyle iç kameraya bir geçelim. Şöyle bir koltuk ayarı yapayım. Şöyle. Klimamızı da açalım. Böyle yavaştan yola çıkalım. Hastalarımız orada. Bir tane hastamız var ayakta. Buna GPS yok, bunu takamıyoruz da yani. İçine hiçbir şey takamıyoruz, koyamıyoruz. Galiba buradan mı? Aynen buradan. Zaten bize söylüyor navigasyonda, sesli navigasyon. Aç yolu, aç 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 aç. Lan aç, ben neyse emniyet şeridini kullanabilirim. Şuradan. Sizden bu video bol bol like bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz eğer arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Bakın yanlayan ambulans.
Allah şu kamera açısını oynayacağım diye. Tırcı dayı bir geçeyim la. Allah Allah. Bakalım kaç kilo. Ya ben ambulansın burada ne işim var kontrol noktasında. Benim arkada park ettik ya oğlum. Çok gitmişiz pardon. <laughs> Ha, oyun mallaştı. Ne oldu lan? Oyun ha. <laughs> Çok ilginç, neyse. Kilo bitsin. <laughs> Şaka gibi. Kaç kiloymuş lan? Devam et. Gene göremedik ya. Bir önceki videoda da göremiyormuştuk. Bir sefer kamera açısından. Bugün de oyunun saçmalamasından. Şöyle bir aslında şey alsam. Dur bakayım bir. Foto alsam şöyle iyi olur. Tırcı dayı bir geç ya. Tırcı dayının da gideceği yok ki hiç. Tamam hadi gidelim.
Güzel güzel mazotumuz var. 410 kilometremiz kalmış. 180, 190'ı bulduk şuradan. Ahu! İyi lan, ucuz atlattık. Hasta yanıma oturmuş. Bu hasta yakını. Hasta arkada. Ulan var ya, inşallah araba gelmez karşıdan. İyi gelmedi. Tam virajdayken sollamaya çıktık. Hı. Yol genişledi, çok iyi. Hah, adam ol böyle, yol ver adama. Camlarda film var dediğim gibi arkadaşlar. Geçenki videoda da aynısını demiştim. Ondan dışarı karanlık gözüküyor.
188, 189. Hadi lan 190, 190. Kaç kilometremiz kaldı? 236 kilometremiz kaldı. Ama bayağı basarak geldik ya. Merak etme ablacığım, kurtulacak. İyi iyi. Aç yolu, aç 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 aç. Ambulans şoförü geliyor, aç. Aç yolu. Lan açsana. Dörtlüyü yaktı. Aha. Abi gene başım. Ya gene başımıza bir türlü türlü olay geliyor. Gördünüz mü? Oyun orada dondu ya. Lan vites. Vites geçmiyor. Heh. Lan abi ya. <laughs> Araba önümüzde kayboldu. <laughs> Oyun mal mal takılıyor. Sağdan çıkalım. Geldik.
Tren istasyonu, sanayi. <laughs> Otobüs de kayboldu. Allah. Vay, polisler yolu kapatmış. Allah. Allah. Teşekkürler polis emmiler. Bizim için yolu kapatmışlar da duramadım ışıkta. He, nereye lan? Ha, sağa şura. Kamera açarsanız hızlıca bir de. Ha. Kabul etti. <laughs> 250 lira ceza o sondaki ışıktan geçtiğimizden dolayı, geçmesek cezamız yoktu. Duramadık ışıkta, o yüzden ceza yedik. Giderimiz zaten yok. 13.188 lira almışız. İyi, çok fena yani, almamız gerekiyordu. Ceza kesildi, 12.000 küsür aldık. Geçen zaman 11 dakikaya 30 saniyemiş. 604 kilometre yol geldik. Tüketilen mazot 33 litre mazot tüketmişiz. 4 yıldız aldık. 5 olmadı. Canımız sağ olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sizden bu videoya bol bol like bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.